Esselamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Yaklaşabilir miyiz?
Ya hayırla yaklaş ya da uzaklaş.
Bu çocuklar neden böyle ağlıyor?
Karınları aç.
Bu tencerede pişen nedir?
Su. Uyuyana kadar böyle avutuyorum. Elbette Allah Ömer'den bunun hesabını soracak.
Ey kadın!
Allah sana rahmet etsin. Ömer bunu nereden bilsin?
Ömer halife seçildi ama bizi unuttu.
İçin rahat olsun ey Allah'ın kulu. Bekle, sana bir şeyler getireceğim. Sırtıma koy.
Ben taşırım.
Kıyamet günü günahımı sen mi taşıyacaksın? Bırak yetim kalasıca.